Arkadaşlar biz Doruk'a ne aldık? Bakın, motor aldık Doruk'a. Motor. Nasıl motorun Doruk? <laughs> Biraz düşmeli aslında arkadaşlar. Bakın aslında arkadaşlar şurada bir tane tekeri var ama onlara basmıyor. Gerçekten basmıyor. O yüzden düşmeler oluyor. Sevdin mi motorunu?
Baba.
Evet, bak şimdi oraya basacaksın arkadaşlar. Şimdi ben Doruk'a sürücü dersi. Koy bakalım hadi ayaklarını buraya. Ayaklarını buraya koy.
Ada. Baba.
Ayaklarını buraya koy ablacığım.
Baba ada. Ada. Me buto aba.
Arkadaşlar başka bir zaman veririm. Arkadaşlar ben başka zaman.
Baba ada. Baba buto.
Tamam ablacığım, telefonu ezme. Tamam. Arkadaşlar ay. Kız ne oldu? Heh, tamam arkadaşlar şimdi oldu. Doruk beğendin mi motorunu? Babaya teşekkür ettin mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir bagajı var. Burada Doruk var. Şöyle bir motor arkadaşlar. Yani o kadar da şey yok. Doruk Bey çok sevdi. Arkadaşlar farkındaysınız. Yani şurada pedalları var. Oradaki pedalları sürmüyor çünkü arkadaşlar burada bir tane kornası var, onu size göstermeyi unuttuk. Arkadaşlar biliyor musunuz neden buradaki tekerleri koymuyor Doruk? Yani Doruk'un burada böyle kamyonu var. Yani kamyonunda arkadaşlar yani şurayı açıp buraya binip ayaklarıyla sürmeye alıştı. O yüzden de pedallara basmıyor, böyle sürüyor gördüğünüz gibi.
Baba.
Evet, oraya basmak gerekiyor. Şimdi çevir. <laughs> Arkadaşlar o yüzden böyle sürüyor. Anladığınız gibi yani öyle alışmış, öyle sürüyor ama bir şey olmaz. Doruk sevindin mi motorun olduğuna?
Baba aldı.
Evet, baba aldı. Allah bana yaklaşıyor, Allah. <laughs> Gelme bana motosikletli adam, gelme bana, gelme bana. <laughs> Dur dur aşkım aşkım. Buraya gitme ablam. Kalk kalk bir şoför. Kalk şoför, buradan arabanı döndür. Dur ben sana yardım edeyim. Arkadaşlar ben şoföre yardım ediyorum. Ha.
Baba meme.
Şöyle motosikletimizi götürüyoruz.
Meme. Me.
Doruk arkaya bir şey koyacak mısın? Şuradaki arkaya. Arkadaşlar burası bagaj herhalde. Bagaj olarak geçiyor. Buraya da bir şeyler koyabiliyoruz. Şurada bir sepeti var. Böyle bir motosiklet. <laughs> Sevdin mi motosikletini? <laughs> Çok sevmiş. Doruk!
Doruk. Doruk. Doruk hadi park et motosikletini. Park et bakayım, bekle bakalım. Hadi bakalım. Park et bakayım motosikletini. Nasıl park ediyorsun? Aferin, aferin. Ay, arabam var. Hemen alayım ben onu. Arkadaşlar park etti mi Doruk acaba? Tamam yeter o kadar kardeşim, yeter o kadar. Park ettin mi? Ve arkadaşlar motosiklet Doruk böyle durmalı. Ve kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.